Herkese merhabalar. Bugünkü videonun konusu, bugünkü hatamız e, Windows Defender'da, yani Windows güvenliğinde bulut sisteminin e, verdiği hata. İkisi bir anda, yani Onedrive hatası. E, bunu nasıl halledebiliriz onu göstereceğim. Şimdi e, öncelikle e, Windows güvenliğinde mesela ne çıkıyor? E, bu bulut e, sistemi Onedrive işaretinin üzerinde bir çizgi oluyor. Hani bağlantınız yok gibi. İkinci olarak da şurada yeşil tik gidiyor. E, sarı bir ünlem işareti geliyor. E, bu kalkan güvenlik işaretinde. Şimdi buna tıklıyoruz. Ben hallettiğim için gittiler. E, yani. Şimdi e, nasıl e, bu ünlem işaretinin gittiğini göstereyim. Buradan çift tıklıyoruz Windows güvenliğine. Karşımıza seçenekler çıkıyor. Virüs tehdit korumasına tıklıyoruz arkasından. Burada virüs tehdit korumasına geldikten sonra şurada fidye yazılımı korumasını yönet kısmına geliyoruz. Bu sayfa geldikten sonra da denetimli klasör erişimi ile bir uygulamaya izin ver e, seçeneği geliyor şuradan. Buna tıkladıktan sonra Windows güvenliği evet diyoruz. Şimdi mesela şurada en son benim e, anakartla ilgili bir tane yazılıma izin vermemiş. Buna vermeyince e, bir anda ünlem çıkıyor. A- ayrıyeten bu Onedrive denilen bulut sisteminin e, eşitlenmesi herhalde aksı, aksamaya başlıyor. Bağlantı kesiliyor. Buradan yapacağımız şey şu. En son engellenen uygulamalara basıyoruz. Şu anda ben hallettiğim için bütün hepsi hallolduğu için yok. E, buradan da bulamayanlar ama hala hata veriyorlarsa şuradan tüm uygulamalara göz at gelecek. E, buradan mesela göz atmaya başladıktan sonra da e, şu şekilde mesela yol var ya e, belirlenen. Bu konumunu bu yollarla buraya yazmanız gerekiyor. Ondan sonra da onaylatmanız gerekiyor. Onaylattıktan sonra hallolacaktır. Yani kapattıktan sonra da e, şuna e, tıkladıktan sonra işte atıyorum oturum aç diyecek. Oturum açtıktan sonra büyük bir ihtimalle e, hani şifre koyanlar varsa pininizi girmeniz gerekiyor. Bu pin büyük bir ihtimalle şey de olabilir. Hani bu bilgisayara bağlanırken girdiğiniz şifre varsa onunla aynı olabilir. İşin özeti şu. E, bir tane uygulamanın izni olmadığı için bulut sistemi kendini kilitliyor. Güncellemeyi bırakıyor. Ayarlarınız belki varsa tekrardan en başa dönüyor. Bunu engellemek için de bu işlemleri gerçekleştirmeniz gerekiyor. Umarım faydalı olmuştur. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.